Merhabalar, ben Kerim Sezer. 1984 Bandırma doğumluyum. 2010 yılında denizcilik serüvenim başladı. 2013 yılında MARINBASE kurucu ortakları Bahadır Şen ve Seda Sanlısoy'la kişisel olarak münasebetim başladı. Akabinde de ofis ortamlarına yacht manager olarak 2 yıldır da görev almaktayım. Kariyer olarak katkısı sektörde bir kere kara pozisyonda çalışmaya başlamış oldum. Bu süreci değiştiren bir şeydi. Artık deniz personeli değildim. Karada hizmet veriyordum. Ayrıca yacht management sadece Türkiye değil, dünyada da görev olarak doldurduğu, yaptığı iş bakımından biraz niş denilebilir. Bu anlamda da içinde bulunmaktan, yapmaktan zevk aldığınız, insanların merakını cezbeden, sizin de kişisel keşfinize yönelik, kendi işle alakalı keşfe yönelik imkanlar veren bir pozisyon. Bunun güzel tarafı işi yaparken sahip olduğunuz motivasyonun, tabii ki bu işi seven insansanız, denizi seven insansanız, yarattığı motivasyonun kuvveti, bu zevkli, bu eğlenceli. Bu anlamda işe gidip gelmelerim mutlu ve yaptığım işten zevk alıyorum. Ve kara biriminde çalışmak da ayrı bir duygu. Bu yerleşik hayata geçiş bakımından kişisel kariyerim ve yaşantım, özel hayatımla ilgili farklı imkanların başlattığı bir süreçti. Böyle değerlendirebilirim kısa bir özet olarak. Aslında bu tabirin direkt Türkçe'ye çevirisi üzerinden gidip bunu açıklamak kolaylaştırıcı olacak. Yat yöneticiliği yapıyoruz. Yat yöneticisi olarak da burada idare ettiğimiz kısımlar tekneye ait, bu tekneyi yürüten tüm dinamikleri yönetmekten geçiyor. Bunlar personeller. Bu da şu parantezi açıyor burada. Psikoloji yönetimi gerektiriyor. Çünkü bunu denizciler bilir. Aslında sivil hayattaki insanlar da denizcilerin psikolojisi hakkında kitaplardan da olsa bilir. Değişkenlikleri ya da onlara ait işte melankolikleri, melankolik oluşları, romantik oluşları vesaire gibi bu tip stereotipler insanlar karşılaşsa da karşılaşmasa da denizciler hakkında böyle fikirleri olabilir. Evet, doğrudur. Psikoloji yönetimi gerekir. Aynı zamanda burası bütçeli bir iş. Tekne demek, rakam demek, meblağ demek. Bu anlamda bunların da yönetimi gerekir. Finansal yönetim gerekir. Burada kontrol gerekir. Ve aynı zamanda da deniz üzerinde arızanın ya da herhangi bir teknik problemin devamlı yaşandığı bir yer olduğu için bunlara da hakimiyet gerekir. Bunların da açıkçası birçok işte bu üçlüyü yöneten departman bulunabilir. Ama teknedeki durumlarda, yattaki durumlarda durum farklılaştığı yer şurası. Operasyonel bağlamda zamansızlığı, 7/24, yazlı kışlı, belli bir alana sığmayan ve her an dahil olabilecek doğaçlama durumları gerektiren bir operasyon yönetme kabiliyeti gerektirir diye toparlayabilirim.
Benim kişisel gelişim bu hikayede bulunma sebebimde oluşan kısma daha çok atıf yapabilirim. Çünkü ayrışılan noktalar şöyle oluyor. Ya evet, dünyadaki başka bir tek ülkedeki teknenin ihtiyaçlarıyla Türkiye'deki teknenin ihtiyaçları kalem kalem yazıldığında aynı şeyler olabilir ama yönetirken aynı süreçler gerekmiyor. Çünkü insanlar değişiyor. Böyle bir durum var. Ben Türkiye'de kendi adıma benim denizci gelişimin avantajını çok kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi buradaki mesai saatleri de farklı. Yaşayışlar da farklı, tekne sahipleri de farklı. Farklı bir yer, özel bir yer Türkiye. Buradaki insanlar da özel. Yaşayışlarda, talepler de değişiyor. Bu her yer için öyle. Ama buradaki güçlü durum yüksek empati yeteneği diyebilirim. Bu işinizi kolaylaştıracaktır. Elbette ki teknik konulara muvaffak olmak da çok büyük bir artı. Bunun için de denizden gelişler önemli ya da mühendislik okuyan arkadaşlar, gemi inşa mühendisleri, onlar da değerlendirebilir.